Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler sizlerle birlikte nasıl çektiğiniz videonun arkasına müzik ekleriz onu göstereceğim. İlk önce ilk önce Play Store'a basıyorsunuz. Orada e, uygulamalar kısmına girin. Böyle şöyle. Buraya büyük V N yazıyorsunuz. Burada bir tane uygulama var. Bas, burada bir tane şey var. Basıyoruz. Orada böyle beyaz V N yazan bir yer var orada, gördünüz. Oraya e, yüklüyorsunuz. Sonra bunu açtınız. Mesela ben hangi videomu edit yapayım? Müzik ekleyeyim arkasına. Çıkalım şuradan. Dur, çıkamıyorum. Heh. Şimdi geldik. Burada basıyorsunuz artık şuna. Orada makas tuşu var. Ona bastığınızda burada bir sürü video var. Mesela ben ee, şu videoyu edit yapmak istiyorum. Next basıyoruz. Edit değil de, ay edit diyorum ben, pardon, edit değil. Burada ee, müzik tuşu var, gördünüz mü? Şurada. Burada müzik müziğe basıyorsunuz. Burada istediğiniz pop, vlog falan orada şeyler var. Ben vlog koymayı tercih ediyorum. Mesela bunun arkasına şey, şu müziği koyalım. Bastık. Şöyle birkaç ayar ayar yapalım. Allah. Burada e, bunu şöyle ileri almayı unutmayın. Yoksa ay ben şu an yanlış yapıyorum da. Şöyle. Mesela burada arkasına koyacağımız müziğin sesleri var. Bunu ben az yapmayı tercih ediyorum. Şöyle bir on sekiz yapalım. Bunları da kalanına bir şeyler yap. Bunu uzat böyle. Mesela bayraklar var burada. Buraya koy. Tamam, koymuşuz. Bir de şuraya koydum. İşte tamam. Şöyle ilerletemiyor muyum ben bunu ya? Dur. Yaptım ben bunu. Şöyle koyalım. Tike basıyoruz. Tike basıyoruz. İyi bakın, müziğimiz burada yüklenmiş. Mesela şimdi ben bu videoyu oynatmak istiyorum.
Konuşurum. Neyse, başlayalım.
Bakın. Nasıl? Çok iyi değil mi? Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.